İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 12 Ekim 2022 GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'nin 10 yıllık tahvil faizi artan jeopolitik riskler, ekonomik aktiviteye ilişkin endişeler ve para politikalarına yönelik belirsizliklerle %4,64'e yükseldi. Bu İngiltere'de 2008 yılından bu yana görülen en yüksek seviye oldu. Öte yandan İngiltere Ulusal İstatistik Ofisi de Ağustos ayı resmi büyüme rakamlarını açıkladı. Buna göre ekonomi Ağustos ayında %0,3 daraldı. Ofisin baş ekonomisti Grant Fitzner, perakende, güzellik, bakım ve konaklama gibi müşterilere yönelik diğer birçok sektörde işlerin nispeten kötüye gittiğini belirtti. İngiltere'de işçiler enflasyon altına dayatılan zamlara karşı ise grevlerini sürdürüyor. Post ofis çalışanları bir kez daha greve çıkacak. %2 zam dayatmasına karşı İletişim İşçileri Sendikası CWU tarafından örgütlenen grevler 13, 20 ve 25 Ekim'de devam edecek. Öte yandan Avanti'de örgütlü tren yolu işçileri de 22 Ekim ve 6 Kasım'da greve çıkacaklarını duyurdu. İskoçya'da yapılan ve yaklaşık 100 bin kişinin deneyimlerinden yola çıkan yeni bir araştırmaya göre Covid-19 geçiren her 20 kişiden birinde virüsün etkileri uzun süre boyunca devam ediyor. Araştırmacılara göre uzun Covid'in etkileri yoksul bölgelerde yaşayan ve yaşı daha yüksek olan kadınlarla önceden çeşitli psikolojik ve fiziksel hastalıkları olan kişilerde daha yaygın bir şekilde görülüyor. Katılımcıların en çok dikkat çektiği semptomlar nefes darlığı, göğüs ağrısı, çarpıntı ve kafa karışıklığı veya beyin sisi. Belgrad Temyiz Mahkemesi 16 aydır Sırbistan'da rehin tutulan Ecevit Piroğlu'nun Türkiye'ye iade edilmesi kararını bozdu. Önümüzdeki günlerde alt mahkemenin yeniden yargılamaya başlaması bekleniyor. Ecevit Piroğlu'nun derhal serbest bırakılmasını isteyen Ecevit Piroğlu'na Özgürlük İnisiyatifi tarafından yapılan açıklamada Temyiz Mahkemesi'nin iadeyi bozması, iadenin somut delillere ve yeterliğe dayanmadığının tescilidir. Yani onlarca hukuksuzluk altında iade kararı verilmiş ve buna dayanarak da usulsüzce tutsaklığı sürdürülmüştür denildi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.